Çocuğun kulağına ezan kamet okumak gerekir mi?
Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çocukların sağ kulağına ezan, sol kulağına da kâmet okumuş. Efendimizin sünnetidir bu. Bu şu demek, sağ kulağına ezan okundu. Hoş geldin, dünyaya gözlerini açtın, merhaba. Sol kulağına kâmet okunduğunda da bu senin cenaze namazın. Esasında ölümle yaşam arasını burada özetlemiş olunuyor. Böyle bir şey yapıldığı zaman ne olur? Efendimizin sünneti yerine getirilmiş olur. Çocuk inşallah ilk duyduğu şey ezan ve kâmet olduğundan dolayı umulur ki anne baba da hassasiyet gösterip çocukla ilgilenirse o çocuk Rabbini, peygamberini bilen bir yavru olur Allah'ın izniyle.
Çocuklarımıza isim koyarken nelere dikkat etmeliyiz? İsim konusu önemli. Birçok insan günlerce, haftalarca araştırır. Hangi ismi koyalım, hangi ismi koyalım. Kimisi isabetli karar verip güzel isim koyar. Kimisi de yani zorda kalın, en son böyle düşünmedikleri şeyi koymak zorunda kalırlar isim olarak. Daha sonra çevredekiler, eşi, dostu, ya bu başka isim mi yoktu da bunu koydunuz falan derler, eleştirirler. Bu konularla ilgili neler söyleyebiliriz? Nelere dikkat etmeliyiz çocuklarımıza isim koyarken?
İsim koyarken çocuklara güzel isimler verilmeli. Başta bunu da hassasiyet gösterilmeli. Asr-ı Saadet'te de Efendimiz döneminde yanlış isimler olan Harp mesela ismini değiştirmişler. Abdurrahman demiş mesela. Diğer veya Abdullah demiş. Böyle savaş, kıtal, kötü manaya gelecek putların ismi olan insanlar verilmiş. Putların isimleri verilmiş insanlara. Efendimiz bunları değiştirmiş. Daha çok İslam'da tavsiye edilen Abdullah ismi. Rabbimizin sıfatları özellikle işte Rahman, Rahim vesaire sıfatlarını da başına bir abd koyarak Abdurrahman, Abdurrahim isimleri tavsiye etmiş. Manası güzel olduktan sonra her türlü isim konabilir. Bizim toplumumuzda Kur'an'ı da iyi bilmediğimizden dolayı bir Aleyna ismi var kızlardan. Ne demek Aleyna? Aleyna bizim üzerimize demek. Bizim üzerimize. Ne manaya geliyor? Bizim üzerimize.
Bilerek, düşünerek isim koyalım.
Anlamını bilerek koymak lazım isimler.
Yabancı bir ülkede, tam şu an bilmiyorum, Tayland mı? Tayland diye hatırlıyorum. Yanlışım varsa artık dinleyicilerimizden özür diliyorum ama bir ülkede Kuvatu diye bir isim var. Anlamı da saldıray. Yani saldırgan anlamına geliyor. Genelde bu isim konuyormuş, Kuvatu. İsimler de çocukların karakter özellikleri üzerinde de zamanla önemli bir etki gösterirmiş.
Aynen.
İncelemeler sonucunda orada ailelerin yüzde kırkı altmışı çocuklarına Kuvatu ismini koyuyorlarmış. Kuvatu gel, Kuvatu dur, Kuvatu atla, Kuvatu koş. Yani siz çocuğunuzla her gün saldıray gel, saldıray git, saldıray otur, saldıray şunu getir, saldıray şunu yapma, bunu yapma dedikçe diyor çocukta saldırganlık özellikleri diyor kendini göstermeye başlıyor. Biz burada ismi koyduğumuzda da ne manaya geldiğini, neyi çağrıştırdığını da hesap ederek ismini koyarsak çocuğumuzu da ileriki zaman dilimlerinde bazı karakter bozukluklarıyla görmek inşallah ihtimal dışı olmuş olur. Bununla bunun ne ilgisi var diye Dinleyicilerimiz düşünecek olursa uzmanlar zaten bunu söylediği için biz burada ifade ediyoruz.
Evet.
Çocuğun kişilik ve karakter özellikleri de ismiyle bağlantılıymış.
Bir insana kırk gün deli dersin, deli. Akıllı dersen akıllı oluyor insanlar. Yani olmak için gayret ediyorlar daha doğrusu. Kötü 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 diye söylendiği zaman kötü oluyor bakıyorsun. İyi söylendiği zaman iyi olabiliyor. İsimlerinde böyle tesiri var. En güzel şey peygamberlerin isimlerinden koymak. Kur'an'da geçen, demek ki Rabbimizin takdiri olan isimler bunlar. Bunlar konabilir. Bir de dediğimiz gibi manası düzgün, güzel olan isimleri. Toprak mesela. Toprak koymuş, deniz koymuş. Bunlar çok böyle bir mana ifade etmez insana.
Bir dinleyicimiz de benim koyduğum ismin manası güçlü hükümdar anlamına geliyor. Ben de çok kötü anlam içermediği için ismini koydum <laughs> demiş. Mahsur olur mu?
İnşallah mahsur olmaz diyelim biz, bir güçlülük ifade eden. Burada önemli olan dediğim gibi Allah'ın sıfatlarına benzememesi önemli. Bir de bir mana ifade edecek. Arkadaş, dost, cömert, sevgiyi, muhabbeti ifade eden isimler olursa daha tavsiye edilir.
Sevgim.
Bütün ailelere, bütün dostlara, bütün dinleyicilere sağlıklı, huzurlu, mutlu birer aile hayatı diliyorum hepsine.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.